Ana biz Zarife ablamı özledik.
Siz susun bakalım.
İsteyiz Zarife ablamızı görelim.
Ben size susun dedim mi demedim mi?
Ana, biz Mustafa'yla kasabaya ineyiz.
Ey, enin.
Sen iyi misin?
İyiyim, ben iyiyim, çok iyi.
İster misin kalam seninle?
İstemeyim, iyiyim ben. Gidin.
Eyvallah.
Fatma yenge, biz kasabaya iniyoruz.
Ne bileyim.
Geç kalmayız, merak etme. Bir isteğin var mı?
Yok.
Ha, hay görüşürüz.
Kız Celal, biz dönerek Fatma yenge üzmek yok, anlaştık mı?
Kaymakamı görmek isteyiz.
Durun, bekleyin biraz. Efendim, Hakkı Efendi ve diğerleri sizi görmek istiyorlar.
Buyursunlar.
Buyurun.
Alex ve Zarife evleniymişler.
Ramiz Efendi nasıl izin verir böyle bir şeye? Ayıp ayıp.
Ramiz Efendi müsaade etmemiş ki.
O zaman nasıl evlenirler? Kız kendi kaçmış değiller.
Tövbe tövbe.
Gel gel gel.
Söyledikleri doğru mu? Terzi Hasan.
Hiçbir şey bilmeyin, merak etmeyin.
Zarife evi terk etmiş değiller.
Size ne oli be? Sizin ne gaileniz?
Eğer bir şey bizi ilgilendirir terzinin karısı.
Sen benim karımla konuşmak için kimden müsaade istedin acaba Nikola Efendi?
Ki terzisi.
Hasan! Bırak deyim. Değmez bülesine.
Haydi. Haydi.
Buyurun komutan. Ben de tam faillerin yakında yakalanacağını anlatıyordum efendilere.
Bize üç gün dediniz kaymakam bey.
Üle üç gün dediniz.
Üç gün içinde yakalamazsınız. Olanlardan biz mesul değiliz.
Hakkı Efendi, kaymakamla konuştuğunu unutma.
Bana bak Hakkı Efendi. Yaptığın her şeyden seni mesul tutarım. Bunu sakın unutma. Burada koskoca devlet var efendiler. Hak var, hukuk var. Kimse bunlara karşı gelme cüret etmesin. Size failleri bulacağımı söyledim. Bulacağım. Siz de o vakte kadar sükût içinde bekleyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Şimdi çıkabilirsiniz.
Vahide, Ramiz amca affeder mi Zarife'yi? Yani hemen demiyorum, bir süre sonra.
Belki çok sonra. İnşallah.
Ya sen? Sen de kızgın mısın Zarife'ye?
Ben mi? Bilmeyim. Bilmeyim kızgın mıyım?
Fatma abla.
Sen misin Meyrem?
Benim abla.
Hı. Bak girdin mi Meyrem? Öyle çekti gitti. Ne arkasına baktı ne bir şey söyledi. Bu da geldi başımıza Meyrem.
Ah ablacığım. Ah. Abla gel içeri girelim. Dışarıda yağmur yağar. Haydi. Haydi içeri girelim abla.
Yavaş yavaş yavaş, aman bir de sen kırmayasın camı.
Süpürdüm Hasan.
Ah yoruldum be Hatice'm.
Yok ben iyiyim da daha ne kayış var biliyor musun?
Gene aglaysın be Hatice'm. Sabah ka öyle agladın ki yaş kalmadı gözünde be Hatice'm.
Aglamayayım aglamayayım.
Ey. Hayırdır Cabbar Efendi böyle selamsız nereye gidersin?
Kusura kalmayasın Hasan. Bu Terzi Nikola ile bir iş görüşmem var idi.
Terzi Nikola'yla iş görüşmesi öyle mi?
Öyle.
Ha iyi. Öyle olsun.
Ama... Ebe Hasan be, ebe Hasan be.
Oo Cabbar Efendi, hoş geldin.
Hayırlı günler Nikola Efendi.
Gel buyur otur.
Yok, ben oturmayayım.
Sen o dükkanı hala satın almak ister misin?
Yoksa düşünüyor musun satmayı?
Belki.
Belki. Anlaşırız seninle be Cabbar Efendi. Gel otur bir kahve süreyim sana. Geç. Kahveci.
Sağ olasın.
Bize okkalı iki kahve yap. Köpüğü bol olsun. Bol.
Bunu senden hiç beklemezdim Cabbar Efendi. Hiç.
Hiç üzmeyesin canını Fatma abla.
Meryem. Kız bile yürüdü gitti. Ne arkasına baktı, ne beni gördü, duydu. Hakkımı helal etmem dedim. Öyle yürüdü gitti.
Sütçü! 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 Anlaşıldı. Gene başladık. O değil mi?
Efendim, sütçü kızı Vahide ve Mustafa Bey geldiler.
Buyursunlar. Hoş geldiniz. Dilaver. Olanları duydum Vahide. Evde durumlar nasıl?
Nasıl olsun? Kimsenin ağzını bıçak açmay.
Dilaver, Zarife ile Alex'in korunmaya ihtiyacı var. İki cemaatin de onlara karşı tavırları var biliyorsun.
Evet biliyorum. Merak etmeyin. Gereken tedbirleri aldık.
Cabbar Efendi. Ertesi gün paran hazırdır. Sen de yarın getir dükkanın tapusunu. Yapalım devre işlemlerini.
Eyvallah.
Haydi selametle.
Kolay gelsin Hasan. Oo maşallah. Bayağı toparlamışsınız dükkanı.
Toparladık Cabbar Efendi, toparladık. Hasan, ben gideyim.
Oldu Hatice'm, hadi. Hadi sen git.
Hadi selametle.